Aynı zamanda Türk Silahlı Kuvvetlerimizin yaptığı, Kuzey Irak'a yaptığı başarılı operasyonlarla pekişmiş vaziyette. Ama biz istiyoruz ki tabii terör köküne kadar kazınsın. Bu arada işte Cumhurbaşkanımızın da güzel bir haberi oldu. Sofu Nurettin dedikleri terör örgütünün en önde gelen 5 kişilik heyetten bir tanesi olan terörist içinde bulunduğu mağarada imha edildi. Tabii imhası bazı detayları tabii biz öğrendik. Öyle bir bakın savunma sanayinde öyle bir noktaya gelmişiz ki yani bombayı atıyorsunuz, bomba mağaranın kapısında patlamıyor. Bomba atıldığı zaman mağaranın içerisine giriyor, mağaranın içerisinde patlıyor. Ve orayı teröristlere mezar ediyor. Teröristin, üst düzey bir yönetici teröristin öldürülmesinin yanında bazı ekonomik alanda da bazı müjdeler oldu esnafımıza. 250 bin kadar, yuvarlak hesap söylüyorum, biraz daha küsuratlı olan, 250 bin kadar olan esnafımıza 5 bin lira bir defaya mahsus hibe şeklinde ve yaklaşık 1 milyon 300 bin kategori içerisinde olan esnafımıza da 3000 TL nakdi yardım yapılacak. Zorlukları, ekonomik zorlukları bir nebze de olsa, kısmen de olsa yüklenmiş vaziyette. Bu noktada da yöneticilerimize teşekkür ediyorum. Muhalefet, Recep Tayyip Erdoğan gitsin, gerekirse ülke yıkılsın modundalar. Maalesef bu da çok büyük bir siyasi yanlıştır. Ülkeye zarar veriyorsun. Hiç olmazsa devlet mekanizmasının çalışır halde olması gerekir sizin iktidarınızı yürütebilmeniz için. O yüzden bu devlet mekanizmasının ayakta kalması lazım. Aklınızı başınıza alın, akıllı olun. Başka da bir şey söylemiyoruz. Bir diğer konu da Meral Akşener'in salı günkü grup toplantısında Sayın Cumhurbaşkanımızı Netanyahu'ya benzetmesi. Ben sadece Meral Hanım'a yazıklar olsun diyorum. Türkiye olarak ve Recep Tayyip Erdoğan olarak dünyadaki Müslümanlara en fazla destek veren, özellikle Filistin'e ve Filistin davasına en fazla destek veren bir siyasi lideri Netanyahu'ya benzetiyorsan Meral Akşener, sana yazıklar olsun. Bakın Filistin'de Recep Tayyip Erdoğan, Mescid-i Aksa'nın önünde Recep Tayyip Erdoğan isimleri zikredilirken, insanlar Recep Tayyip Erdoğan diye bağırırken, Recep Tayyip Erdoğan'ın fotoğraflarını bağırlarına basarak mitingler yaparken sizin Recep Tayyip Erdoğan'ı Netanyahu'ya benzetmeniz gerçekten çok çirkin, çok ayıp bir şeydir. Siz bu topluma mal olmuş bir siyasi lideri bu şekilde Recep Tayyip Erdoğan'ı bu şekilde siz eğer itham ederseniz sizin toplumun içerisinde çıkacak yüzünüz olmaz. Nitekim bugün İkizdere'de toplumda çok büyük bir infial oluştu ve siz program yapamadan İkizdere'den ayrıldınız. Rize İkizdere'den. O yüzden sizden ricamız biraz daha makul, biraz daha mantıklı davranarak Recep Tayyip Erdoğan düşmanlığı yaparak değil, bu ülkeye nasıl katkımız olur, insanımıza, vatandaşımıza nasıl katkımız olur, bunun projelerini, planlarını yapmanızı buradan size tavsiye ediyorum. Yoksa sizin toplum içerisinde bir karşılığınız olmaz.